beş yüz tam puan hedefleyenlerin en geç yedinci sınıfta temel
Teşekkür ediyorum. E, tüm süreç boyunca destekleriniz için Defne ve bize.
Nasıl yaptık? Çok verimli, çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Eee, Kapustası'nda
E, benim en
Sizlerden hem bir...
beş sene eğitimimi tamamladıktan sonra yüzde yüz burs olarak Yale Üniversitesi'ne gittim.
önemli Evet. Yani öncelikle teşekkür ediyorum.
Eee, orayı da dereceli olarak bitirdim.
E, tüm süreç boyunca destekleriniz için Defne ve bize.
Ekonomi ve
Hoş geldiniz Polat Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davet için.
Bir buçuk senedir Defne ile birlikte sizinle bir ekip çalışması yaptık.
Evet.
Çok verimli, çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Sizlerden hem veli olarak hem bir eğitimci kimliğinizle birlikte L G S'ye yeni hazırlanan velilerimiz için, öğrencilerimiz için e, tecrübelerinizi aktarmanız bizim için çok kıymetli.
Hı. Evet. Ben öncelikle teşekkür ediyorum.
E,
E, tüm süreç boyunca destekleriniz için Defne ve bize. E, benim en önemli tecrübem şu oldu. Biz buraya aslında yedinci sınıfın ikinci döneminde başlamıştık serüvenimiz. E, onun en önemli nedeni de şeydi. Birazcık e, eksiklerini tespit edelim daha öncesinde varsa onları tamamlayalım. Çünkü onları sekizinci sınıfta yaparsak belki e, daha zor olabilir diye düşünmüştük. Onları tamamlayalım. Buranın zaten bir çalışma disiplini olduğunu çok iyi biliyorduk. Ona alışalım.
hı hı.
E, ortama alışalım. Sınıf arkadaşlarına alışalım. Öğretmenlere alışan, alışalım mantığıyla başlamıştık zaten. E, onun da zaten süreç içerisinde hani çok faydasını gördük.
Hı hı.
E, bence şey, hani EduNeta özellikle sınıf e, kurma açısından çok güçlü bir kurum.
Hı hı.
E, öğrencileri sadece akademik olarak değil de kişilikleri olarak da değerlendirip e, doğru sınıfları kuruyor. Dolayısıyla bu da öğrencilerin e, birbirlerine sinerjik olaraktan olumlu etki ediyor. O da bizim için çok büyük bir avantajdı.
Çok teşekkür ederiz. Yedinci sınıfı soracaktık zaten, e, soracaktım ben de. Yedinci sınıf tarafında bizim için çok önemli. Çünkü velilerimizin birçoğu bu çalışmanın sekizinci sınıfta yeterli olduğunu düşünüyor.
Evet.
Ee, sizlerin yedinci sınıfta katılıyor, katılmış olmanızın aslında çok büyük avantajları doğdu bu durumda.
Evet. Evet.
Bunu da tavsiye ediyoruz herkese.
Evet.
Peki Defne en çok nede zorlandı sizce?
Yani Defne'nin ders olarak aslında en zorlandığı şey Türkçe e, dersiydi.
Evet.
Aslında orada böyle dil bilgisi, yazım kuralları ile ilgili gayet rahat geçerken özellikle sözlükte anlam, cümlede anlam gibi konularda e, zorlandı. Hani onun en büyük nedeni de bilmediği sözcükler olduğu zaman, e, sözcükler olduğu zaman e, metinlerde, özellikle kısa metinlerde onu çıkaracak ipuçlarını bulmakta zorlandı. E, dolayısıyla onun için e, ek çalışmalar yapılması gerekti. Özellikle Ceylan hocamız sayesinde.
O sözcüklerin sözcük anlamlarının Türk Dil Kurumu'ndan çıkarılması, onların farklı anlamlarda cümlede kullanılması gibi çalışmalar verdi. Bunlar tekrar edildiği sürece ve yazarak çalışıldığı sürece bayağı iyiye doğru gitti.
İlerleme çok sağlandı.
Zaten böyle deneme sınavlarında ve eksiklere yönelik seçilen testlerle bu sorun nispeten e, giderildi.
Anladım. Eee, EduNeta'nın kendine ait bir özgün eğitim sistemi var. Siz bunu aslında birazcık değindiniz.
Evet. Evet.
İşte bizim takip eee, sistemimiz, dijital ajandamız, eee, aslında teknolojiyi çok yoğun kullanmamız.
Evet. Evet.
Eee, siz nasıl faydalandınız? Yani hem Defne hem siz veli olarak eee, bu sistemden.
Evet. Ya ben hani bu L G S sürecinde bence en zor şeylerinden birisi e, yani uzun bir maraton ve o süreç içerisinde çok fazla ders var, çok fazla konu var. E, o konulardaki eksiklerin doğru tespit edilmesi süre geçen zaman içerisinde onlara özel çalışmalar yapılması bence çok değerli. E, çünkü öğrenciler belli bir şeyden sonra yorulmaya başlıyor ve hepsini tekrar edecek zamanları da olmuyor, enerjileri de olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle eksiklerini bulabilmek bence çok değerliydi. Onlara özel soru kitapçıkları hazırladığınızı biliyorum Defne'den. Onları çözerek onlar oldukça iyi bir seviyeye geldi. Aynı zamanda dersler dışında etüt çalışmalarında diğer arkadaşlarıyla çalışması verimli oldu.
Hı hı.
Çünkü bazen öğretmenden anladığıyla arkadaşından anladığı farklı olabiliyor.
Akran öğrenmesi.
Onların da akran öğrenmesi çok faydalıydı bizim için.
Çok kıymetli, evet. Çok güzel bir grup çalışması yaptılar.
Evet, evet,
Evet, bizim için de yani bireysel çalışma aslında diyoruz. Peki biz e, akademik altyapının çok güçlü olmasını savunuruz her zaman ve bu doğrultuda e, çalışırız.
evet. Doğru.
Bunun yanında kişisel gelişim de tabii ki çok önemli. Çünkü e, çocuklar malum e, kişisel gelişimle birlikte aslında lisedeki e, temel altyapıyı da kullanabiliyorlar.
Evet.
E, bu doğrultuda Defne'de nasıl bir değişiklik gözlemlediniz?
Ya aslında biz de bu süreçte şunu öğrendik. L G S sınavında başarılı olabilmek için aslında teknik altyapı kadar diğerleri de çok önemliymiş, onu öğrendik. Onlar neler?
Hı hı.
Öncelikle planlama. Çünkü okula devam ederken aynı zamanda buradan bir sürü ödev oluyor, sınav zamanları oluyor. Aynı zamanda arkadaşlarıyla e, görüşmesi, görüşmek istiyor tabii ki.
Hı hı.
E, onları iyi planlayabilmek için bir kere planlama yeteneği çok geliştiğini fark ettim. Olması gerektiğini fark ettim. Sonra e, deneme sınavlarında zaman yetiştirebilmek için zaman yönetimi çok önemli bir hale geliyor.
Aynen.
Sonra sınavda bazen işte yapamadığı sorular olunca panikliyor. O stresini nasıl yöneteceği. Dolayısıyla bu süreç içerisinde bunların hepsi aslında gelişiyor.
E, o nedenle de şey, biz bundan çok memnunduk.
Güzel bir ekip çalışması oldu bu anlamda.
Evet, evet, evet.
Evet, bizim de en çok desteklediğimiz verimli zaman açıkçası kullanmaları ve öğrenmeyi öğrenmeleri.
Evet.
Çünkü en büyük problemlerimizden genellikle, eee, öğrencilerde gözlemlediğimiz şeyler bunlar.
Evet, kesinlikle.
Peki, bu güçlü altyapıda şu anda lisede de bunun meyvelerini çok güzel bir şekilde toplamaya başladınız aslında.
Evet, evet.
Yani siz bir eğitimci olarak bunun çok farkına vardınız.
Evet.
Özellikle, eee, sı- tekrar sınava girdi Defne şeyde, eee, ekstra bir sınava girdi. Burada da çok güzel farklar attı.
Evet.
Yani altyapı tarafındaki güçlülüğünü, eee, görmüş olmanız bizi çok mutlu etti.
Evet.
Şu anda da, eee, lisede herhâlde bunu çok güzel bir şekilde, eee, devam ettirebiliyor.
Evet. Evet. Ya bence onun bir ikinci faydası da şu oluyor. Kendine artık daha büyük hedefler koymaya başladı. O hedeflere ulaşmak için yol haritasını çıkarmaya başladı.
Hı hı.
Bu farklı hedefleri olabiliyor. Onların avantaj dezavantajlarını sorgulayıp kendi rotasını daha bağımsız bir şekilde bulmaya başladı açıkçası.
Çok. Aslında öz güveni çok rahat bir şekilde, çok ciddi bir şekilde gelişti.
Çok arttı kesinlikle. Kesinlikle.
Peki, eee, özellikle biz, eee, altyapı tarafını, eee, kişisel gelişimi, tüm bunları para, eee, hep bir bütün olarak görmeye çalışıyoruz öğrencilerimizde.
Evet.
Bunun üzerinde durmak istedim ben ve tabii ki öğrenmeyi öğrenmeleri, zamanı verimli kullanmaları.
Evet. Evet.
Eee, ben son olarak şunu sormak istiyorum. L G S süreci çok zor bir süreç. Bunu her zaman söyleriz.
Evet, kesinlikle. Evet.
<chuckles> Eee, gerek anne baba için gerek çocuk için. Eee, ve hepimiz bundan bir ders alırız. Ben de bir veli olarak özellikle söylüyorum.
Evet. Evet.
Eee, sizin için en büyük ders ne oldu?
Ya ben hem hani Defne açısından hem de kendi açımdan düşündüğüm zaman bir kere öğrenciler açısından bence en büyük ders bu başarıya ulaşmanın kolay olmadığını görüyorlar. Hani sistematik ve yoğun emek harcamaları gerektiğini görüyorlar. Ee, kolay ulaşılmadığını görüyorlar açıkçası. O bence onun için en önemli şeydi. Ee, bizim açımızdan da aslında L G S'nin aslında bir sonuç değil de bir sonraki aşamalara hazırlayıcı bir araç olarak değerlendiriyor.
Süreç. Evet.
Çünkü bir sürü teknik altyapı dışında bu bahsettiğiniz kişisel gelişimlerde de öğrenci gelişmek zorunda.
Çok.
Onları yapınca zaten gerisi daha hızlı gelecektir.
Beceri kazanıyorlar aslında.
Kesinlikle.
Dayanıklılık kazanıyorlar. Emek vermeyi öğreniyorlar bu süreçte.
Evet. Evet.
Aslında ben hep şey diyorum onlara, büyüyorlar.
Evet. Evet.
Ve lise çok daha verimli olmuş oluyor.
Evet.
Dediğiniz gibi hedefleri daha net belirleyebiliyorlar. Ve tabii ki asıl hedef iyi bir üniversite olduğu için bu da çok ciddi bir süreç oluyor bizim için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten bu bence yani lise, üniversite hatta daha sonrasında kariyerlerine bile yansıyacak bazı kazanımlar elde ediyorlar.
Kesinlikle.
O yüzden çok değerli.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Desteğin için de Defne'ye çok teşekkür ederiz.
Görüşleriniz çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.